Kağıthane İlçe Emniyet Müdürlüğü Güvenlik Büro Amirliği ekipleri Türkiye Basım Yayın Meslek Birliği'nden gelen bir ihbarı değerlendirerek Seyrantepe Barbaros Caddesi üzerinde bulunan bir iş yerine baskın düzenledi. Yapılan baskında beş matbaa makinesi, kitap haline getirilmeye hazır dört bin kitap forması, beş yüz kitap, üç yüz kitap kapağı ve yüz altı aydınger ele geçirildi. Baskın sonrası matbaa sahibi gözaltına alındı. Polislerle birlikte operasyonda yer alan Türkiye Basım Yayın Meslek Birliği avukatı Elif Kurtuluş bir ihbarı değerlendirerek bir süredir matbaayı gözlem altında tuttuklarını belirtti.
Ee, sürecimiz şöyle, e, Türkiye Basım Yayın Meslek Birliği vekiliyim bu arada. E, tarafımıza gelen ihbarları değerlendirerek burayı bulduk. E, sağ olsun hemen bu noktada e, emniyetten arkadaşlardan destek alarak e, savcımızla irtibata geçerek buraya gelmiş bulunmaktayız. Şu an burada matbaa kaydı olmakla beraber aslında e, herhangi bir yasal olan hiçbir işlem yok. E, gördüğünüz bu matbaa makinesiyle e, korsan olarak kitap basılıp e, buradan dağıtılıyor. Buranın önemli bir e, özelliği var aslında. Daha öncesinde de biz bu işlemleri çok yapıyorduk. E, çok sık sık yer değiştiren yerlerdir ve dolayısıyla aslında bu yer değiştiren yerlerde çok fazla şey olmaz. E, kitap örneği, kitap olmaz ama burada yüz dörtten daha fazlaydı, yüz altı gibi bir rakam olması lazım. Aydınger. Bu Aydınger demek, kitap Aydıngerleri her biri ayrı kitap demektir. Ee, burada çok fazla aslında daha öncesinde de e, kitap basıldığı anlamına gelir. Yani korsan kitabı çok uzun süredir ve çok ciddi rakamlarda bastığı anlamına geliyor. O yüzden de o noktada bizim için önemli bir yer. Şahsın zaten aranması da var. Daha öncesinde de kendisinin bir matbaa, aynı suçtan tabii daha önce de böyle bir matbaa deposunu basarak makinelerimizi e, yedi emin olarak biz meslek birliği depomuzu almıştık.
Aynı suçtan.
Davası da hala devam ediyor ama hala yapmaya devam ediyorlar maalesef ki.
Bundan sonra ne gibi işlemler yapılacak?
Bundan sonraki işlemlerde savcılık e, müsaade kararı verilene kadar şu anda yedi emin depomuzda tutuluyor ama e, bu prosedür biraz uzun e, oluyor. Yani bilirkişiye gidip bunlar kontrol edildikten sonra bir ceza çıkacak. Cezadan sonra makinelerin ve suç aletlerinin elinden alınması ve imhasına geçilmiş olacak. Şahıs aldığı cezayı e, yüksek ihtimal bu ikinci suç olduğu için hapis cezası olarak e, kendisine uygulanmış olacak.